İzmir'de Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mustafa Kayhan'ın ölümüne neden olan sürücü tutuklandı. Zanlı ifadesinde şiddetli yağmurun görüş mesafesini düşürdüğünü, bu nedenle Kayhan'ı görmediğini belirtti. elli altı yaşındaki genel müdür memleketi Diyarbakır'da son yolculuğuna uğurlandı.
Şiddetli yağmurda fark etmedim, bu nedenle çarptım dedi. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mustafa Kayhan'ın ölümüne neden olan sürücü tutuklandı. Kaza İzmir'in Seferihisar ilçesine bağlı Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi. Mustafa Kayhan, eşi Mehtap Kayhan'la tatildeydi. Jandarma kontrol noktasında görev yapan personelle bayramlaştı. Ardından eşiyle yol kenarında yürümeye devam etti. Ancak yaklaşık iki yüz metre sonra Talip B yönetimindeki kamyonetin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kaçan sürücü kısa sürede yakalandı. yetmiş beş yaşındaki Talip B ifadesinde şiddetli yağmurun görüş mesafesini düşürdüğünü, bu nedenle yol kenarında yürüyen Kayhan'ı görmediğini belirtti. Sürücü taksirle ölüme neden olma suçundan tutuklandı. Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü elli altı yaşındaydı. Memleketi Diyarbakır'da son yolculuğa uğurlandı. Odabaşı Bal Camii'nde düzenlenen törene Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da katıldı.
Mustafa Bey vatanına, milletine, vazifesine sadık, bunu ulvi bir görev olarak gören bir arkadaşımızdı. Kendisi sakin bir kişiliğe sahipti, mütebessim birisiydi, mütevazi birisiydi. İşiyle ilgili konularda ise son derece onurlu duruşu olan bir kardeşimizdi.
Mustafa Kayhan törenin ardından Hani ilçesindeki aile mezarlığına defnedildi.